Herkese selam. Bakalım yılbaşından sonra hazır sistemlerin fiyatları ne olmuş? altı bin dört yüz liradan elli bin liraya kadar hazır sistemler listelendi. Buradan gerekli elemeleri yapacağız. Elemelerden sonra da sistemlerin fiyatları ortaya çıkmış olacak. Hadi başlayalım. Şimdi rakipsiz bir bilgisayar var. altı bin dört yüz liraya on bin yüz F'li G T yedi yüz otuzlu bir bilgisayar. Valorant, C S G O, LoL için yapılmış bir sistem. Yani rekabetçi oyunları ve G T yedi yüz otuzun kaldırabileceği öyle basit oyunları oynayabileceğiniz bir bilgisayar. Yanına yüz kırk dört hertz monitör çekebileceğiniz bir bilgisayar. Altı bin dört yüz lira fiyatıyla rakipsiz bir fiyat. Sadece rekabetçi oyun oynayanlar için alınabilecek bir bilgisayar diyebiliriz arkadaşlar. Hemen altında altı bin beş yüz X T'li üç tane bilgisayar var. Birinci bilgisayar on bin yüz beş F, ikinci bilgisayar on bin yüz F, üçüncü bilgisayar on bin dört yüz F'li. dokuz bin dokuz yüz liraya on bin yüz beş F'li, on altı gigabayt RAM'li, beş yüz on iki gigabayt M iki S S D'li bilgisayar çok iyi fiyat. on bin yüz F'liyi zaten burada siliyoruz. Bunun bir anlamı kalmıyor. sekiz gigabayt RAM kullanmış. Şimdi buradaki aradaki fark ne kadar? sekiz yüz liralık bir fark var. sekiz yüz liralık farka işlemciniz değişiyor ama RAM'iniz düşüyor. Yani biraz daha Battle Royale tarzı oyun oynayanlar için alttaki uygun olabilir. Alternatif bir seçenek arıyorum. on bin lira, on iki bin lira bandında başka alternatif bir seçenek yok. O zaman bu sistemde kalsın. Çünkü bu sistem Battle Royale'de biraz daha iyi iş görür üsttekine göre. Rekabetçiler için ve yüksek grafikliler için bu bilgisayarı tercih edebilirsiniz. Ama Battle Royale'de biraz daha yüksek performans almak istiyorsanız on bin yedi yüz üç lira olanı tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim on bin yüz F'li ve G T X bin altı yüz altmış Super'li sisteme. Şimdi bin altı yüz altmış Super altı bin beş yüz X T'den daha iyi çalışıyor, o kesin zaten. Ama burada işlemciniz biraz düşük kalıyor. Yine yüksek grafik ve rekabetçi bilgisayarı diyebilirim. Battle Royale için almayın. Ama alınabilir mi? Ekran kartından dolayı ve fiyatından dolayı alınabilir. Hem on altı gigabayt RAM sağlıyor hem bin altı yüz altmış Super'i on bir bin liraya veriyor. Güzel sistem. Silmeyeceğim. Altında on iki bin yüz F sekiz gigabayt RAM ile geliyor, iki yüz kırk gigabayt S S D ile geliyor ve altı bin beş yüz X T ile geliyor. Şimdi onun altında yine aynı sistemin R T X üç bin ellisi ve on altı gigabayt RAM'lisi ve beş yüz gigabayt S S D'lisi iki yüz lira farka varken bu sistemi almak mantıksız. Siliyoruz. Ryzen beş beş bin beş yüz ve altı bin beş yüz X T'li bir sistem. on bin dört yüz F seçeneğiniz varken Ryzen beş beş bin beş yüz almayın. Sildim. Ryzen beş dört bin beş yüz ve R X altı bin altı yüz on iki bin lira, on iki bin yüz F ile beraber R X altı bin altı yüz on iki bin altı yüz lira. Buradaki mantıklı olan tabii ki on iki bin altı yüz lira olan seçenek olacaktır. Hemen altında on iki bin yüz F ile beraber üç bin elli kullanılmış. Yine beş yüz gigabayta on altı gigabayt on üç bin lira ama üstte aynısı var zaten. on bir buçuğa veriliyor. on bir buçuğa verilenin parçalarına bakalım, gösterelim ne var ne yok. Anakart Asus, RAM Goodram, ekran kartı R G B'ymiş. Dual GeForce Asus, S S D Kioxia bin yedi yüze bin altı yüz. Güzel, parçalar da güzel. Alınabilecek bir sistem arkadaşlar. Buradaki seçeneği sildik. on bin dört yüz F ile beraber R X altı bin altı yüz kullanılmış. on altı gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt S S D, on üç bin dört yüz liraya. Yani şimdi bu güzel bir sistem, okey. Ama hemen altındaki sistem ondan daha güzel bir sistem. Yüksek grafik oynamak için R X altı bin yedi yüz çok güzel bir ekran kartı. on üç bin altı yüz liraya alıyorsanız çok fiyat performans bir seviyeye çıkıyor. Ama bunda çözünürlüğü arttırmanız gerekiyor tabii ki. Çözünürlük ve grafik ayarlarını arttırmanız gerekiyor. Yüksek grafikli oyunlarda zaten bu işinize yarayacak bir olay. Yani Ryzen beş beş bin beş yüzü darboğaza sokmadan çalıştırabilirsiniz. Güzel olur. on bin dört yüz F'li seçeneği siliyorum. Zaten çok fazla alternatif seçeneğimiz var onu almak yerine. on iki bin yüz F ile beraber R T X üç bin elli var yine. Bunu da sildim. Zaten seçeneğimiz var. on bin dört yüz F ile beraber üç bin elli var. Bunu da siliyorum. Ryzen beş beş bin altı yüz ile beraber R X altı bin yedi yüz kullanılmış. dört yüz seksen gigabayt on altı gigabayt demiş. on üç bin sekiz yüz lira. iki yüz lira daha verip beş bin altı yüz almak çok daha mantıklı olacaktır. O yüzden üstteki cihazı da sildim. i beş on bin beş yüz ile beraber R X altı bin altı yüz kullanılmış. on altı gigabayt RAM, beş yüz gigabayt S S D, on üç bin dokuz yüz lira civarı bir fiyat. Gerek yok. Üstte çok daha iyi işlemci ekran kartı varken. altı bin altı yüz elli X T on iki bin yüz F gitti. on iki bin yüz F üç bin altmış. Böyle bir seçeneğimiz yok. Hemen altına bakalım. Yine aynı şekilde on iki bin yüz F üç bin altmış. Tabii ki üstteki seçenek kalacak. on bir bin dört yüz ile beraber R X altı bin altı yüz demiş. Yani onu alacağına altı bin yedi yüze beş bin altı yüzü al. beş bin altı yüz X ile beraber R X altı bin altı yüz var. Onu alacağına yine üsttekini alabilirsin. Yine aynı sistem. on iki bin dört yüz F ile R X altı bin yedi yüz. Evet, bu sistem kalabilir burada. Hemen altında altı bin yedi yüz X T ile beraber verilmiş. iki yüz lira farka veriyor. Çok güzel. Bunu da sildim. Bu da güzel sistem. <clears throat> altı bin altı yüz elli X T ile beraber bir terabayt S S D konulmuş ve on altı gigabayt RAM ile geliyor. Evet, bu S S D'si fazla olduğu için durabilir. Fiyat olarak da makul gözüküyor. Hemen altında beş bin altı yüz ile beraber üç bin altmış Ti var. Bu da başka çeşidi olmadığı için duracak. on iki bin dört yüz F ile beraber üç bin altmış kullanılmış. üç bin altmış sistemimiz var zaten bir tane. on bir bin dört yüz F ile beraber altı bin altı yüz elli X T kullanılmış. Zaten on iki bin dört yüz F'imiz var. Sildim. on iki bin dört yüz F ile beraber R T X üç bin altmış. E zaten üç bin altmış sistemimiz var ve zaten bu on sekiz bin liraya çıktığımızda üç bin altmıştan farklı sistemler alabiliriz. Sildim. R X altı bin yedi yüz X T on sekiz bin sekiz yüz yetmiş altı T L. Ryzen beş beş bin altı yüz varken gerek yok. on iki bin dört yüz F ile beraber R T X üç bin altmış Ti var. on yedi bin üç yüz on liraya beş bin altı yüz ile beraber varken gerek yok. on üç bin dört yüz F ile R T X üç bin altmış var. Bak burada işler değişebilir. Çünkü on üç bin dört yüz F ile üç bin altmışı birleştirdiğinizde Battle Royale'de çok yüksek bir performans elde edebilirsiniz. yirmi bir bin iki yüz liraya güzel bir Battle Royale bilgisayarı inşa edebilirsiniz. Bu burada kalsın örneklerden bir tanesi olarak.
üç bin yetmişli versiyon da güzel olur. O da kalır. Yine üç bin yetmiş var. on iki bin dört yüz F ile beraber var ama. Sildim. on iki bin dört yüz F ile beraber R X altı bin sekiz yüz X T var. yirmi yedi bin liradan satılıyor. altı bin sekiz yüz X T yirmi yedi bin liralık fiyat bandında bu işlemciyle güzel alınabilir. R X altı bin yedi yüz X T ile beş bin altı yüz X var. Gerek yok. Üstte zaten alternatifleri var. Ryzen beş yedi bin altı yüz X ile R T X üç bin altmış Ti kullanılmış. Evet, bu da arkadaşlar alınabilecek bir sistem. Çok güzel bir sistem bu da. Zaten bu fiyat bandına çıktığınız zaman işlemciniz de ekran kartınız da gayet güzelleşmeye başlıyor. beş bin yedi yüz X ile üç bin altmış Ti var. on üç bin yedi yüz K ile beraber altı bin yedi yüz elli X T var. Evet, fiyatlara bakılacak olursa hepsi uygun. dört bin yetmiş Ti ile sistemler de çıkmış. Onları da alayım dedim. Arkadaşlar buradaki bütün sistemler alınabilecek seviyede. otuz iki gigabayt RAM kullanmış bir tanesinde, bu güzelmiş bak. Tamam, elemeler bu kadar. Ortaya çıkan sistemler, fiyat performans sistemler bunlar. En fiyat performansı en baştaki olabilir. Ve ikinci olarak en fiyat performans sistem hangisi diye soracak olursanız buradaki Ryzen beş beş bin altı yüz ile beraber R X altı bin yedi yüz on altı gigabayt RAM ve dört yüz seksen gigabayt S S D ile on üç bin yedi yüz doksan liralık hangi sistem bu? Hemen bakalım. Tebilon'daki sistemimiz arkadaşlar. Bu sistem alabileceğiniz en fiyat performans sistemlerden birincisi olarak seçildi. Video bu şekilde, açıklama kısmına linkini bırakacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese kolaylıklar diliyorum. Bol şans.